Videodan merhabalar. Bugün yanımda bir kaşık var. Bu video biraz az sürecek. Ama şu anda bayağı küçük bir şey aldım. Bu arada şu üstümdeki de yeni pijamam. Birkaç gündür giyiyorum. Aldığım şey şimdi gösteriyor. Küçücük Nutella. Tadını falan deneyeceğim. Böyle açma kapağı var. Böyle küçücük bir kapağı var. Aslında benim merak ettiğim bu kadar küçük parçaları nasıl işlediler yani. Bir dakika. Ha, bu arada yanımda kardeşim Aras var. Açılmıyordu. Ben de böyle açtım. Şimdi tadına bakacağım. Şöyle.
Biraz ben de yiyebilir miyim?
Dur, yedireceğim sana da birazdan. Ama içeride yiyeceksin sen.
Ben taşıyacağım küçük.
Tadı çok güzel bu arada. Böyle yumuşak daha çok. Yani aslında çok para israfı ama ya. Biz bunu 48 TL'ye aldık. Şunu. Onun yerine gidip bir tane tam Nutella alabilirdik. Şimdi burayla yiyemiyorum, burayla yiyeceğim. Alınmıyor ki. Tam tam. Bu arada ben bunu gitgide bitireceğim. Ne?
Onun boyutu var.
Neyse. Başka bir videoda yine buluşacağız. Bu arada ben kısa dedim, 3 dakika olmuş video ya. Görüşürüz. Kaşık da burada duruyor.